Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şişli örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı 5-5 şeklinde taktıktan sonra iki tane de kenar ilmeği ilave edelim. Lastik modelini uyguladıktan sonra hemen kenar ilmeğimizi aldıktan sonra bir tane ilmeğimizi düz, kenar ilmeğimizden sonraki bir ilmeğimizi düz, tekrar bir ilmeğimizi ters, bir düz bir ters ördükten sonra tekrar diğer ilmeğimizi sol şişimizden sağ şişimize örmeden alıyoruz ve bir tane üzerine bu şekilde dolayaraktan alıyoruz. Örmüyoruz, sadece dolayaraktan alıyoruz ve tekrar bir tane ilmeğimizi ters örüyoruz. Tekrar bir ilmeğimizi düz örüyoruz. Ve bu modelimizin bir kurulumu şu şekilde kenar ilmeğimden sonraki bir düz, bir ters ve bir tane ilmeğimizi örmeden üzerinden dolayaraktan aldık. Üçüncü ilmeğimizi, dördüncü ilmeğimizi ters ve beşinci ilmeğimizi düz ördük. Bu şekilde. Tekrar modelimizin ikincisine geçiyoruz. Bir ilmeğimi düz, bir düz, bir ters ve üçüncü ilmeğimi sol şişimden sağ şişime örmeden bu şekilde dolayaraktan alıyorum ve tekrar bir ilmeğimi ters örüyorum ve tekrar bir ilmeğimi düz ördüm. Bu da modelimin ikinci kurulumu. Hemen yine bir düz, bir ters ve tekrar örmeden sol şişimden sağ şişimde alıyorum bu şekilde üzerinden ip dolayaraktan ve tekrar bir ilmeğimi ters ördüm. Ve tekrar son bir düz ilmeğim. Tekrar model kurulumuna geçtim. Bir düz, bir ters ve yine sol şişimden sağ şişime bu şekilde dolayaraktan örmeden alıyorum. Tekrar bir ters, bir düz. Modelimizin ilk başında bir düz, bir ters ve bir tane ortadaki ilmeğimizi örmeden üzerinden dolayaraktan alıyoruz. Tekrar bir ters ve bir düz, 5 tane ilmekten oluşuyor. Yine bir düz, bir ters, örmeden sol şişimden sağ şişime üzerinden ipi dolayaraktan alıyorum. Tekrar bir ters, bir düz ve kenarda bir ters ilmeğim ve tekrar kenar ilmeğim.
Ve örgümün arka yüzüne geldim. Modeli örgümün hem ön yüzünde hem arka yüzünde uygulayacağım için birlikte arka yüzünü de beraber yapalım. Kenar ilmeğimden sonraki bir ilmeğim düz. Tekrar bir ilmeğim ters. Bir ilmeğim düz. Ve burada dolamış olduğum ilmeğimi yine aynı şekilde sol şişimden sağ şişime örmeden alıyorum. Yine tekrar üzerine doluyorum. Ve burada bir ilmeğimi düz örüyorum. Bir düz, bir ters ve bu arada bir tane sağ, bir tane sol modelin ön yüzde düz olan ilmeğim arka yüzde ters olduğu için iki tane ters ilmeğim yan yana gelmiş oluyor. Bakın şu. Tekrardan bir düz, şu iki ilmeğim. Yine aynı şekilde sol şişimden sağ şişime alıyorum ve üzerinden dolayaraktan bir düz, tekrardan iki tane ters ilmeğim yan yana ördüm. Tekrar bir düz, yine örmeden alıyorum ve üzerine bu şekilde dolayaraktan bir düz ve iki tane ters ilmeğim örgümün arka yüzündeyim. Bir düz, tekrar örmeden dolayaraktan al, tekrar bir düz, iki tane ters ilmeğim. Bir düz, yine örmeden al, bir düz, bir ters, tekrardan kenar ilmeği. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Ve burada bir düz ilmeğim var. Kenar ilmeğimden sonra düz ördüm. Tekrar bir ters. Yine aynı şekilde ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine üzerine doluyorum. İpimi bu şekilde. Tekrar bir ters ve burada iki modelimin yan yana geldiği için iki tane düz ilmeğim yan yana oluyor. Normalde bu modelimin bir kurulumu. Tekrar ikinci kurulumu. Yine aynı şekilde ilmeklerimizi göründüğü şekilde örüyoruz. Örmeden almış olduğumuz ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. Üzerinde ipimizi dolayaraktan iki düz, bir ters, yine örmeden al. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor.
Ve tekrar örgümün arka yüzünde kenar ilmeğimi aldım. Bir ters, bir düz ve burada örmeden almış olduğum ilmeğimi şu şekilde göstereyim. 3 tane üzerinden dolamıştım. Bir de ilmeğim 4 ve bunu bu şekilde şöyle şişimden alıyorum ve bunu ters örüyorum. Tekrardan bir düz ve iki tane ilmeğimi ters ördüm. Tekrar bir düz, yine örmemiş olduğum ilmeğimi bu sırada örüyorum. Çünkü üzerinden şöyle göstereyim. Bakın 3 tane ilmek, 1, 2 ve 3 tane ipimi uzattım ve bir de ilmeğimle bunu bu şekilde örgümün ön yüzünde düz, arka yüzünde ters olacak şekilde ilmeğimle topladım. Tekrar bir düz, iki tane ters ilmeğimi ördüm. Yine aynı şekilde hemen şöyle alıyorum ve bunları ters ördüm. Bir düz, iki ters, tekrar bir düz ve yine ters ördüm ve ilmeğimi topladım. Bir düz, bir ters ve kenar ilmeği. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Modelimin kurulumu bu şekilde. Şu anda birinci modelimiz bitmiş oldu. Tekrar ikinci modelimizin kurulumuna geçiyoruz. Kenar ilmeğimden sonraki bir tane ilmeğim düz, bir ilmeğim ters ve burada yine bu ilmeğimi örmeden sol şişimden sağ şişime bu şekilde dolayaraktan alıyorum. Tekrar bir ters, iki düz. Yine aynı şekilde ilmeklerimizi göründüğü şekilde örüyoruz ve burada yine ortadaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz.
Ve tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Yine kenar ilmeğimi aldım. Ters, düz ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Yine aynı şekilde ipimi ilmeğimin üzerinden dolayaraktan geçiriyorum. Yine ilmeklerimi düz ilmeğimi düz, ters ilmeğimi ters örüyorum. Hem örgümün arka yüzünde hem de ön yüzünde uyguluyorum aynı şekilde. Ve kenar ilmeği. Tekrar bu sırada yapıyoruz. Bir düz, bir ters, yine hemen örmeden sol şişimden sağ şişimi aldım ve 3 tane ip geçirmiş oldum. Örgümüzün arka yüzünde tekrar yine modelimizi toplayacağız. Modelimi bebek örgülerinde de kullanabiliriz. Anne yeleklerinde de kullanabiliriz. Ve son örgümün arka yüzündeyim. İkinci modelimin son kurulumundayız. Bir ters, bir düz ördüm ve hemen şu şekilde örgümü, ilmeğimi topladım. Tekrardan bir düz, bir ters, tekrardan ters ve tekrar düz. Yine aynı şekilde ilmeğimi topladım. Tekrar bir düz, bir ters, yine ters, yani iki ters yan yana geldiği için tekrar bir düz, hemen şekilde topladım.
Ve son modelimi de topladım. Düz, ters ve kenar. Ve modelimin birinci kurulumu bu şekilde. Tekrar ikinci kurulumuna yine yani ilk başa dönüyoruz. Hemen kenar ilmeğimi aldım ve buradan bir düz, bir ters, tekrardan bir bu düz ilmeğimi örmeden şu şekilde şöyle ipim üzerine dolayaraktan tekrar bir düz, pardon bir ters ve iki düz örerekten devam ediyorum. Yani aynı şekilde modelimizin ikinci kurulumunda bu şekilde ipimizi doluyoruz. İster bu şekilde ister üzerinden dolayaraktan ters, iki düz, bir ters, tekrardan yine tekrar iki düz, bir ters ilmeğimizden sonra yine ve son modelimi de uyguladım. Örgümün arka tarafına geldim. Yine aynı şekilde örgümüzün arka tarafında da ilmeklerimizi göründüğü şekilde ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz örerekten devam ediyoruz ve örmeden almış olduğumuz ilmeği yine aynı şekilde devam ediyoruz. Yine hemen ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim ve son sıramız. Bir düz, bir ters ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimden sonra şu şekilde 3 tane ipimizi uzattıktan sonra ilmeğimizden sonra bu üçüncü ipimiz ve örgümüzün arka yüzünde tekrar modelimizi uygulayacağız.
Ve son modelimi de uyguladım. Bakın. Tekrar örgümün arka yüzünde hemen dolamış olduğumuz ilmeklerimizi toplayacağız şimdi tekrardan. Bir ters, bir düz ve hemen şu şekilde ilmeğimi örgümün arka yüzünde ters, ön yüzünde düz olacak şekilde ilmeğimi topluyorum. Hemen tekrar aradaki düz ve iki ters, tekrardan bir düz ilmeğimi örgümün arka yüzünde olduğum için yine hemen aradaki ilmeklerimi topluyorum. Modelimiz bu şekilde. Çok kolay, herkes yapabilir modelimizi. Hem de çok şık bir model. Ve ikinci modelimizin kurulumu da bu şekilde devam ediyor. Yine aynı şekilde tekrarlıyor modelimiz. Ve modelimin büyük hali de bu şekilde. Şöyle daha net göstereyim. Şu şekilde. Ve burası da örgümün arka yüzü. Ve burası da ön yüzü. Şöyle biraz esneteyim. Daha net göstereyim. Şu şekilde. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerimi ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.